Dedikten sonra Akrep Burcu, Türkiye'nin de burcu Akrep'tir. Akrep Burcu 2023 yılını tasarlıyor. Öyle tasarlıyor, öyle tasarlıyor ki böyle dantel gibi, oya gibi tüm kararlarını ona göre alıyor. Ve dolayısıyla geçmişteki hiçbir hatasını tekrar yerine getirmiyor. O gardını, mesafesini, kendini koruyan tavrını da indiriyor. Süngüsü de iniyor. Ve dolayısıyla son 2 yıldır burcunuzda ev sahipliği yaptığınız, işte az önce de boğa burçlarına da konuştuk. Bu akstaki tutulmalar bitiyor. Artık kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Korkuya meal yok diyeceksiniz. Sadece biraz daha duygusal hayatınızda yıldızınızın parlaması böyle yine Haziran ayını falan bulabilir. Oraya kadar ilişkinizdeki iniş çıkışları yönetmeniz gerekiyor. Dolayısıyla da eğer bu yıl kendi işinizde büyük bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, harcama yapmayı düşünüyorsanız Mart'ı görmenizi gene tavsiye ediyorum. Burada Candaş'ın atlaması gerekiyor. Bu Mart'ta bir şey var diye. Ama atlamadı. <laughs> Hayret, çok şaşkınım.
Akrep yükselen yengeç ay burcu yengeç 1973 doğumlu.
Ay burcu mu yengeçmiş? 73'lüymüş hem de. Evet, çok zor günlerden geçmiştir. Bayağı olaylıdır yani. Kardeş mardeş demeden savaşa tutuşmuştur. Ama tabii ki ketumdur. Kimseye çok anlatmamıştır. 2023'ün Mart ayı ilk önce onun yengeçlerinde yüzünü güldürecek. 70-84 kuşağına denk geliyor zaten 73'lü olduğu için. Orada nefes alacaktır, rahatlayacaktır ama bazı şeyleri geride bırakacak. Ya bazı insanları geride bırakacak. Kesin bilgi. Benim de böyle hızlı konuşma huyum sana da aynı.
Evet. Yok yok, gayet iyi, gayet iyi. Çok işimize geliyor.
Bir de 2023'ün en romantiği olması gerekiyor.
Kimin?
Dolayısıyla o da yay burçları olacak, yüzü gülecek, romantik olacak, merhametli zaten, biraz daha şefkatli olacak kendisine göre. Çünkü son 1,5-2 yıldır işte bu 2020 Satürn Kova'dan bu yana, Mart ayından bu yana gerçekten zor yılları geride bıraktığını fark edecek. Kendini çok yorduğunu fark edecek, çok düşündüğünü fark edecek. Akışa bırakabilecek, kendini sıkıştırmayacak. Özellikle de işte cilt problemleri, kilo problemleri, o anksiyeteleri tamamen geride kalacak. Ve dolayısıyla daha böyle öz şefkatinin arttığı, daha merhametli, daha böyle farkındalığı artan ve daha yapıcı, engellere takılıp düşüp motivasyonunu kaybetmeyen bir burcu olacak yay burcu. Ve dolayısıyla da romantik, yüzünün güleceği ay da burada tabii ki biz Haziran ayı diyoruz. Plüton geri geldi mi?
Mert Çanga beyefendi Aslan Burcu'nu çok az konuştuğunuzu söylüyor. Biraz daha
Geri döneceğim. Aslan, ben Aslan burcu olsam veya Kova burcu olsam, yani Mars'tan taş yağsa gökyüzüne bunlara dokunmaz. Bunların ikisi kazananlar. Özellikle Mart ayından itibaren.
Aslan ve Kova.
Tabii tabii. Yani bu yılın birincisi, hani bu, hani diyoruz ya şampiyon kim? <laughs> Şampiyon Kova ve Aslan.
Bizim yükselen aslan olmuyor mu?
Olur, senin çevren değişir, para kazanırsın, ajansın filan orada, televizyon programların. <laughs> Bana da doğruyu söyle demişler.
Benim bu açık sözlüğüm ne olacak acaba?
Evet, Zeynep'e de işte böyle.
<laughs> Baş ağrıtma konusunda fenayım. Ben söyle deyince söylüyorum abi.
Söyle söyle, yok yok söyle, hiçbir sıkıntı yok. Lütfen söyle.
Yani benim böyle bir durumum var. O yüzden televizyonlara az çıkıyorum.
Aşk olsun söyle.
Instagram canlı yayını az açıyorum.
Ya lütfen lütfen söyle söyle diye davet et.
Ya ben kendimi biliyorum çünkü. Dümdüzüm yani. Konuşuveriyorum. Dedikten sonra yay burçları eğer olur da şu aralar bir takım sırlarınız varsa, bak ben size söyleyeyim. Hani bugün Sayın Kılıçdaroğlu da yay burcu hatırlarsanız. 18 Ocak'a kadar sırlarınıza sahip çıkın. Çünkü yaşınız, doğum yılınız ne olursa olsun Mars gerilemesinde karşıtlık aldığınız için biraz sizi 18 Ocak'a kadar gökyüzü yorar. Hani bir devri devranı değişecek bir burç varsa o da Oğlak burcu olacak. Sıfırdan başlıyor zaten. Birçok sağlıktır, kayıptır, olaydır, hastalıktır, kırgınlıktır, hayal kırıklığıdır. Hani yok yok küfesinde o denli çekti, yoruldu, uğraştı. Cüce gezegen taşınıp gidiyor. Her ne kadar Merkür Retrosu bu 28 Aralık'ta burcunuzda tam teşekküllü başlıyor. Sizin çevrenize algı operasyonu yapıyor. Bunlar bunu niye yapıyor ben anlamadım diye 18 Ocak 2023'e kadar gökyüzü sizi peşinde koştursa da siz 2023'ün seçilmiş burcusunuz. Ve dolayısıyla da Mart'a kadar gönül gözünüz açılıyor. Gözünüzdeki perdeler aralanıyor. Hiç beklemediğiniz manevraları yapacaksınız ve çevrenizdekileri de çok şaşırtacaksınız.
Hülya Kılıç Hanım, lütfen tam yazar mısınız? Ben sizin şeyinizi soracağım. Sorunuzu soracağım. Anlamadım ben gerçekten. Onu bir tam yazarsanız sizin doğum gününüzü ve saatinizi, ne saatinizi diyorum, doğum tarihinizi sorayım. Buradan anlaşılmıyor çünkü.
Açarım, burada program önümde. Haritasını da açarız.
Yok, bir tane izleyicimiz var da ben anlamamışım.
Tamam.